Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA San Andreas hikaye modunun arkadaşlar 5. bölümündeyiz. GTA San Andreas hikaye modu 5. bölüm. Önceki bölümde arkadaşlar araba hoptek oynatma görevini yapmıştık. Bir de hırsızlık Ryder'la birlikte. En son arkadaşlar bir görevde kalmıştık, onu yapamamıştık. Şimdi o görevi yapacağız. Haydi o zaman başlayalım. Evet. En son arkadaşlar bir görevde kalmıştık. Tenpenny vardı arkadaşlar, bildiğiniz gibi o polis memuru bize racon kesen arkadaşlar. Sadece bize kesmiyordur umarım. Neyse arkadaşlar. Hikaye iyice açıldı bakalım. Bakın bugün başımıza neler gelecek. En son burayı izlemiştik. Artist yapıyor arkadaşlar.
Asshole.
Ya ha bu Tenpenny'yi sevmiyorum ya ben. Neyse arkadaşlar, peşimizde en son iki tane polis vardı. Oğlum oynamayı unutmuşum. Bir dakika, smoke. Heh. Merhaba polis bey. Şekilinde o. Neyse. Arkadaşlar Tenpenny az önce bize bo yaptı. Bize dedik ki asshole dedik. Tenpenny şey dedi. You can't see your hand dedi. Oo çok güzel dedi. Lan polis bey salın ya. Göreve gideceğim. Yok kesin bu Tenpenny'nin adamları ha. Bize racon kesiyorlar. Oğlum. <laughs> Ağzına sıçayım. Ulan. Ulan. Ben bir görev yerine tekrar gitmek istiyorum. Hastanede. Ya oy. Evet arkadaşlar, oyunun sesini açacağım.
Hey, who is this?
Hey, ne istiyorsunuz?
What's up, homie? It's Cesar Villalpando, cabrón. ¿Qué onda?
You seen Kendl?
Yeah, she's around, pero mira, I was just hitting you up to say that you drive good and you like cars, eh? So,
Bunlar kim lo?
Yeah, I guess. We going with this.
Yanımdan geçiyorlar.
you want to make something, a little money?
Does the Pope shit in the woods?
I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing.
You talking illegal street racing?
Abi ne yapıyorsunuz siz ya, derdiniz ne?
Hell yeah.
No hoopties, homes, just lowriders.
Hayırdır lan?
Nice ones. They gotta be nice.
Tipsiz. Ya şaka yaptım.
You don't get in, eh?
Çok yakışıklısın abim.
Okay, I'm in. When and where?
Dudağından öpebilir miyim ya?
Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet. Vouch for you. These guys can be very nervous with the new racers, eh?
Ya ne konuştum be. Tamam. Bize sıkıyor.
Asshole. Yo, Carl, see you around.
Evet arkadaşlar, size dediğim sahne bu. Bu efsane bir sahne. Fazla zaman kaybetmeden görev yerine gidelim. Bildiğiniz gibi lan Trabzonsporlu araba var. Görmüştük bunu daha önce arkadaşlar. Valla bu oyun Trabzonspor arkadaşlar. Zaten ben de Trabzonsporluyum. Söylemiş oldum. Daha önceden takımımı söylememiştim. Trabzonspor tutuyorum. Evet. Oğlum ben niye sürekli çarpıyorum? Kardeşim çekilin ya. Nene çekil. Allah Allah. Hızlıca. Abi hızlıca gideceğiz dedik de. Neyse. Biraz sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi <clears throat> bir adam kaçacakmış. Adam da demek istemiyorum. Ya Big Smoke birliğini burada sopalıyordu hatırladığıma kadar. Buraları izlediğimiz için geçeceğim. Adam kaçıyor şimdi. Bu gerizekalıyı kovalayacağız arkadaşlar. Olay bu. Şimdi adam nereden kaçtığını ben bilmiyorum arkadaşlar. Ekranı döndürmek bir işkence zaten. Yani CJ ne yapıyorsun ya? CJ engelli engelli hareketler yapıyor ya. Ben böyle... <clears throat> Heh, şu şekilde. Abi özürlü ballalar kovalıyor arkadaşlar. Özürlü ne demek? Bunu ben de bilmiyorum. Neyse. Ben de arabayla kovalarım. Polis bey, ballalar bana saldırdı. Onlara kızar mısınız? Neyse gidelim. Ya çok konuştum ya. Bu adamı öldüreceğiz mi biz abi? Abi arabayla gitmem çok güzel oldu bu arada. Ben adamı ezecek miyim? Ezecek miyim? Bir deneyi. Bir kovalayalım bakalım ya. Bakayım nereye kaçıyor. Keşke baksaydım ya, olsun. Adam sen nereye kaçıyorsun? Arabayla gelmeme rağmen yakalayamıyorum. Sıkmayın bana ballalar. Ballas mı balla mı öyle bir şey. Kardeşim nereye gidiyorsun ben? Ya ben adamı ezeceğim. Hayırdır le? Kaçıyor. Öldürüyorum seni. Ha, diyor ki ha bu popoyu <clears throat> ha bu köpeği yakala. Polis bey kusura bakmayın. Hastane paranızı öderim. Ya polis bey kusura bakmayın, yanlışlıkla çarptım ya. Şu an adam kovalıyorum. Ya abi bilseydim baştan beri ezerdim adamı.
Hadi arkadaşlar. Arabayı pert ettik. Sıkıyor mu? Benim arabamdan dumanlar çıkmıyor değil mi? Öyle bir şey olmuyor yani. Ya balla şekil ya. Ne gıcık bir göre. Ağzına sıçayım. Ulan. Kusura bakmayın arkadaşlar ama küfür etmek zorundaydım. Ha ben bunda kanser olacağım. Gebereceğim gideceğim ya. Kalp vuracak ben al. Ulan bu ne biçim görev? Bak ben delirmek üzereyim. Benim başka araba almam lazım acilen. <coughs> Bileydim adamı baştan beri öldürürdüm. Bu ne ya? Kardeş bir dursana 2 dakika. Ya İlla seni öldürmek zorundayım. Gel lan gel. Artistsin kime lan? Artistsin kime? Pinti! Kavur! Şekil be. Bok. Neyse. Hadi. Küfür etmeyeceğim. Küfürsüz bir video olacak bu. Zaten ben küfür etmeyi sevmeyen bir insan. Küfür kötü bir şeydir. Siz de etmeyin arkadaşlar. Oğlum ballalar arkadan bana sıkıyor ya. Salın ya. Lan arabanın lastiği... Ya abi 7 dakika oldu ben şu ağzına ettiğimin görevini geçemedim. Ya abi kaç defa araba değiştirdim, gözünü seveyim ya. Ayak parmağının arasını yaladı. <clears throat> Abi yeter be bu kadar. Araba hoptek oynuyor, ben burada ne yapıyorum ya? Uf. Abi ben nasıl yakalayacağım ha bu adamı ya? Arkadaşlar adamı vuracağım ben ya. Abi sana <clears throat> biraz sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın. E nerede? Abi görev yeri nerede? Yukarı yerde mi kaldı? Ta yukarı mı çıkacak? Oğlum ben nereye geldim? Araba yıkamacıya geldim lan. Abi her tarafı ışık koyulmaz. Abi bu nasıl? Oho! Adam bize sıkacak da. Bu nasıl bir şeydir? Geç geç geç. Ben adamı direkt vuruyorum arkadaşlar. Hiç acımam yok. Nerede? Şuradan çıkar, çekil lan. Abi size sıkmadım. Size... Oğlum. Ah! Ağzını ettim. Geber. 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 Ah. Araba şekil. Çekil. <clears throat> Bu görevi geçemiyor muyuz ya? Bir video boyunca aynı görevi yaptım. Lan? Bu kadar mıydı? Ya sadece adamı vurmam lazımdı. Ulan boş... <clears throat> Ya abi şu an sinirden yerimde duramıyorum. Çekil lan taksi. Taksi. Hadi. Taksi. Ben bu görevi kaydetmek istiyorum. Bir daha görevde Ryder'ın görevini yapalım. Ryder. Vallahi vallahi sizin götünüzü kaşıkla... <clears throat> Yani götünüzü. Yani götünüzü silerim. Oğlum ben niye böyle şeyler diyorum ya? Gidin götünüz... <clears throat> Evet arkadaşlar. Evet gidiyoruz bakalım. Abi spor sonunda biraz... Ne bu? Ha taksici olduk. Yok lan istemiyorum taksicilik. Allah Allah. Niye? Taksici... Ya bir aşk garajı ya. Oy. Neyse burada dursun o zaman. Karı vallahi şekil la. Kafana sıkarım ha. Şek. Allah Allah. Neyse arkadaşlar bu oyunumuzu kaydedip sıradaki göreve geçelim. Heh. Oh. Yes. Ok. Tamam. Gidelim. Şimdi Ryder'ın görevine gidelim. Ryder. Ryder. Ne yapıyorsun lan Ryder? Kuru fasulye mi yapıyorsun? Oo, Karambar Kamyoncular Derneği helal olsun. Arkadaşlar ne oldu Carl ya? Kuru fasulye yapsın adam. Lan yine bu ahlaksız geldi. Ulan bak Tenpenny polis seni öldürürüm ha. Oğlum Tenpenny ve ekibi geldi. Hiç sevmiyorum bu ekibi. Lan Tenpenny ne yapıyorsun ya? Sen bize niye uğraşıyorsun? Tenpenny adam akıllı yaşasana. Allah Allah. Bu Tenpenny de bizim düşmanımız arkadaşlar. Manyak bir adam işte. Alt tarafı bir kuru fasulye yiyecektik ya. Her şeyin işini etti ya. Tuz mu katacaksın kuru fasulye? Diyor ki Tenpenny tuzu eksik adamım. Tuz kat o zaman Tenpenny. Ne oluyor lan? Tenpenny bize artistik yapıyor galiba. Hiçbir şey anlamadım ben bu görevden. Allah Allah. Tenpenny ne demek istiyorsun? Abi Ryder kuru fasulye yapıyor hala. Baba tipe bak. Nereye gidiyoruz lan? Ne kamyonu? Nereye gideceğim oğlum? Ha, işaret vermiş ben görmemişim. Ya Ryder yine hop dedi hop dedi bir göreve gitmiyoruzdur umarım. Arkadaşlar görevin ne olduğunu hiç bilmiyorum bu arada. Hiç de izlemedim.
Lan oğlum. Tenpenny'yi mi öldüreceğiz? Kırmızı şey var. Oho, kaç tane Ryder, ben bunları nasıl öldüreyim? Ryder sen de biraz sıksana ya. Ryder sık şunlara. Ben sıkmam lazım. Gel lan. Pussana. Lan pussana. Bu ne ya? Arkadaşlar tekrar geldim görev yerine. Ne yapıyorsun engelli CJ? Engelli CJ ne yapıyorsun ya? Abi sıksana şu adama. Biraz sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın. CJ engelli değil, şaka yaptım. Küçük bir şaka yaptım sadece. Trendeki adamları öldürüyoruz. Sık, helal. Biraz daha yaklaşalım. Ölsene be. Dur. Ne yapacağız şimdi? Geliyorum Ryder, bir dakika. Lan Ryder. Ryder kaç Ryder. Tamam. Treni mi süreyim? Ben tren mi sürdüreceksin gerçekten? Abi gerçekten tren mi süreceğim? Tren sürüyoruz lan. <laughs> Allah Allah ya. Mal kaçıracağız galiba. Ne yapmam gerekiyor? Ne yapacağım Oakley? He, Ryder'a yük atacağım. Sen de düzgün yakala Ryder. Ya. Al. Aa. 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 Abi. Yaptık be. Ryder'a malları teslim ettik arkadaşlar. Malları aldık. <coughs> Bu malları teslim edeceğiz galiba. Tabi mal işi yaptık ya, polisler hemen peşimize düştü. Abi 3 yıldız biraz fazla değil mi ya? Vallahi polis bey.
Mal dedim yani, şeker arkadaşlar. Şeker. Evet. Şeker dağıttık biraz. Yani aklınıza kötü kötü şeyler gelmesin. Şeker yani. Çay şekeri. Hay ho ho hoyt. Çekilin bakayım. Şurada araba patlarsa üzülürüm. Polis bey hadi görüşürüz. Tamam. Diyor ki arabayı boyatmak ister misin? Oo nega isterim tabii ki de. Gitmedi polisler. Bize sıkacaklar mı? Polis bey ben başka bir arabayım. Hadi görüşürüz. Allah Allah, polis bey burayı niye kapattınız? Geçebilir miyim? Ama polis bey çekilmediniz ki. Abi az önce orayı göstermiyordu ama harita. Şu görev... Abi kanser olacağım ya. Merhaba polis bey. Neyse. O zaman çarpacağız, yapacak bir şey yok. Çekilin. Şu araba patlarsa üzülürüm. Arabanın lastiğinde mi sıkıntı var abi? Diyor ki polisleri atlatamadın lan, tekrar geç buradan diyor. Peki. Tekrar geçeceğim. Yine mi para harcayacağız buna ya? Öy. Çok harcamayalım bari Ryder. Az gitti mi şimdi polisler? Gitti değil mi? Tamam. Polis zaten adamı kovalıyor. O zaman biz başka bir yoldan gidelim abi. Başka da nereden gideceğim ki? Şuradan gidebilirim. Çaktırmadan. Hızlıca şuradan geçelim. Tamam Ryder, malları çaldık. Şekerleri çaldık. Şeker. Şekerler şekerler. Şuradan gidebiliriz. Aha polis. Merhaba. Allah. Heh. İyice kaybettim yolumu. Yolumu kaybettim. Yolumu kaybettim. <clears throat> Tamam. Vardık. Köprünün altında mı? He, şuradan gidebiliriz, tamam. Abi frene basıyorum ben ya. Çekil lan karı. Allah Allah. Tamam Ryder. Güzel görevdi ya. Şuraya park edeceğim değil mi? Evet geldik Ryder'cığım.
Tamam. Görüşürüz lan Ryder. Misyon pes görev bitmiştir. Yine Ryder'da görev var abi. Videoyu bitirsek mi ya? Ya da bir görev daha mı yapsak? Ne yapıyorsun CJ? CJ bozuldu arkadaşlar. CJ kendine gel. Allah Allah. Tipimize de baksana, çok yakışıklıyız, neyse. Evet, oyunumuzu... Abi ben hiç evimi gezmedim bu arada ya. Biraz evimi mi gezsem? Biraz evimi gezeceğim. Yukarı katta ne var acaba? Bir bakalım. Burada benim yatak odam varmış la. Sprey. Fotoğraf makinesi. Ya. Burada ne var? Burada kıyafet değiştirme yeri var galiba. Burada Vice City. Evet, GTA Vice City, neyse. Çıkalım bakalım. Evimizin üst katı da bu şekildeymiş. Evin banyosu nerede? Allah Allah. Evde banyo yok. Dışarı işiyoruz galiba. Sıçıyoruz. Evet tamam. Bir görev daha yapacağım. Ryder'ın görevine daha gitmem zaten. Ona bir zıttım. Bu da bitirsek mi ya? Evet arkadaşlar, bunu satın almak istiyorum ya. Evet, bu güzelmiş. Evet, bunu satın aldık. Tamam, çıkalım. Evet arkadaşlar, bunu satın aldık, bu güzel. Ama oyunu tekrar kaydetmem lazım. Bunun kaydolması için. Oğlum çok güzel bir araba çaldım lan. Arkadaşlar Smoke'un görevine geldik. Güzel arabamızla. Smoke. Şekiller karı. Smoke geldik. Heh. Tamam. Big Smoke. Lan yine polis ya. Bu sefer ne istiyorsun Tenpenny? Tenpenny ne istiyorsun? Tenpenny. Ne istiyorsun la? Smoke bu ne istiyor?
Smoke, Big Smoke. Ne istiyor bu Tenpenny ya? Derdi nedir? Nereye gideceğiz Smoke? Şekilli araba. Aa, iyice drift attım ya. Üf ya. Tamam Smoke gidiyor, sıkıntı yok. Smoke Big Smoke. Sana <clears throat> vallahi Smoke ya, sana bir kat. <clears throat> Evet gidelim. Burası mı Smoke? Buraya mı gelmemi istiyorsun? E ne yapacağız burada?
San Fierro?
Lan bu görevi ben internette görmüştüm lan. Lanet olası treni takip et CJ. Lan bu görevin tekniği vardı, tekniği. Keşke onu yapsaydık ya. Olsun. Dur. Öldürürüz yine de. Smoke sık bakayım şunları. Öldürdün mü Smoke? Tamam, bir kişi ölmüş. Smoke sık. Patladı araba. Smoke sık ya. Son bir kişi kalmış. Çok hızlı gidiyorum. Tamam ben gidiyor Smoke. Bıdı bıdı etme. Oğlum son bir adam kaldı lan. Aa! Ne oldu lan? Smoke. Big Smoke. Ağzına sıçtımız Smoke ya. Hiçbir işe yaramıyorsun ya. Smoke neredesin sen? Seni bir döveceğim. Yes, tekrar yapmak istiyorum.
Pop these fools.
Hadi.
Roll up on them, CJ, so I can get a shot.
Smoke güzel. Vur.
Ya teknik öyle değildi ya. Ağzını. Arkadaşlar şu an çok aksiyonlu. Smoke ne kadar kötü silah kullanıyorsun ya. Smoke vursan şunu. Ya Smoke senin silah becerinde ya. Smoke'un silah becerisi çok kötü abi. Git bir silah kullanmayı öğren Smoke. Heh aferin ya. Bir işe yaradın ya. Vallahi Smoke ya. Yürü Smoke, sana ceza vereceğim. İğrenç bir şekilde silah kullandın. Evet gidiyoruz. Biz yanlış yoldan mı gidiyoruz acaba? Hayır düşeceğiz. Tamam. Ha biz nereye gidiyoruz acaba? Sorması ayıp. Smoke biz nereye gidiyoruz? Taşlar çıktı karşımıza. Aha şehre geldik. <clears throat> Köye geldik lan. Woohoo! Şehre geldik arkadaşlar. Şuradan gideceğiz. Şuradan. Hızlıca gidelim. Ah çarpacaktım az kalsın ya. Ya abin. Abi önüne bak. Önüne bak. Ah. Olamaz. Tamam Smoke yürü git.
Sonunda bitirdik görevi. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi arkadaşlar görevi kaydedeceğiz. Şuraya park edelim arabayı. <clears throat> Evet, gidelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Burada 5. bölüm oynadık GTA San Andreas'ı ve görüşürüz.